Gladio kazandı.
Sonunculuk bize yakışmıyor, ondan yok.
Oğlum videoyu paylaşmayacağım.
Yalnız abi bize çektiğim video güzel izlenmiş ha.
Bomba bölgelerini koru.
Vuruşları alacağım, vuruşları.
Biz de çektiğim video güzel izlenmiş.
Ney?
Beraber bir tane video çektik ya, yenilmiştik.
Ha.
O video bayağı izlenmiş ama sırf muhabbetten falan yani. İyi sarmış yani bayağı.
Olabilir.
Dayı o vuruş çok komik geldi ya. Gülmekten yarıldım ben.
Hangisi?
Benim yaptım ya.
Ha.
Sen bana azar, ay sen beni azarlıyorsun bir de orada.
Tünel.
Alt tünel.
Alt tünel deyip de saldırmasın.
Mid var, mid var, çok az. Helal.
Lan o nereye kaçıyor lan öyle?
Zula kazandı.
Oğlum bu nasıl bir adammış ya?
Bomba bölgelerini koru.
Adam süp...
Ahmet abi.
He.
Videonun sonunda diyor ya, Emre bu rezilliğini herkes görecek diye. Lan yarıldım orada ya.
Ha.
<laughs>
Ben ne yapayım, ne yapayım videonun sonunda. Adamlar ona altı yendi bizi ya. altıncı eli sadece aldım ben.
Adamlar B bastı beyler, gidin. Uzun uzun.
Alt tünel.
Uzun bir. Tünel bir.
Bizim adam niye çıktı ya?
Baba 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 hareketlere baba. Bak. Oh, bunu
Bu adam
Gladio kazandı.
paylaşacağım. Bunu paylaşacağım oğlum. Görürsün bak. Bunu paylaşacağım.
Dayı adamı görmüyor musun? Adamı görmüyor musun?
Sen görürsün.
Bomba bölgelerini koru.
Adamlar pink var, pink.
Bunu paylaşacağım, bekle.
Bizim adam niye çıktı ya? Bizim adam niye çıktı?
Düştü herhalde ya.
Gelir mi geri?
İnşallah.
Ulan bir bende mi var, o adamda mı var? Işınlanıp duruyor.
O adam var, o adam sen böyle.
Eee tünel girdiler.
Tünel girdiler diyor. Öyle bakıyor adamlar beni öldürüyor. Lan Mersin'e gitsene, adamlar B'de B'de oğlum. B plant A.
Abi bir kişi var mavide, ben iki kişiyi öldürdüm orada, hadi ya.
Sakin.
Mavide de son. Kanka tünel al.
Kapının ağzında gir Empozi. Solda tünel kapı ağzında solda. Oğlum uçuyor lan o adam.
Zula kazandı.
O Bilal'a bir bakayım ben bir.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum bunların hepsinde ping var lan.
iki V, iki V Gamer'da var.
Şu Toygar'da da var ya.
Evet, Toygar'ı en başta gördüm ben de.
Bana onu Oy adam ışınlanıyor. Double door var.
B.
Mersin double door var.
Kısa başı.
Geçti.
Mersinli tünelde. Sen tüneldesin.
Bomba kuruldu.
Yalan söylemiyorum oğlum. Sensin tünelde. Mersinli tünelde diyorum. Kırık. Çok kırık hem de.
Bomba bence burada değil.
Oho, bu ne yapıyor ya?
Mersin ne yaptın sen şimdi ya? Alt tünel, alt tünel, alt tünel.
Abi.
Gladio kazandı.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Abi geri döndüm. Ses var sandım. O ara fare gitti
Ya.
Bomba bölgelerini koru.
tekrar geldi.
Hay senin farene ben tüküreyim ya.
<laughs> Pardon. Kısa bende.
Mersin gel mantı var yeriz. Mersin.
Efendim.
Gel mantı var yeriz.
Ne var?
Mantı mantı.
Of severim ya.
Allah aşkına uzun çukur biri tarasın, ben şu sarıdan sağa salayım çıkayım.
Lan sıkıştım.
Neredesin abi?
B'de.
Geldim. Alt tüneldeki benim.
Abi A uzun iki var. Yardım edin. İkisi de A uzunda.
Hadi lan. Tüneldeki kim?
Tamam geliyorum. Tüneldeki bendim abi, aldım onu.
Uzundaydı uzunda adam A uzun abi çukur. Asak geç.
Tamam geliyorum, sen oyala, sen oyala adamı.
Oo dayı yüzünden öldüm ben ya.
Ulan başına taş yağacak lan dayı diye diye.
Mersin sen geç o. Aa ölüyordum ben.
Zula kazandı.
Bak Mersinli bana yazdı ha.
Devre.
Gördün mü?
Roller
Aynen abi.
Üstte Lost dayı yazıyor.
değişiyor.
Gördüm. Aynen.
Dayı sen vurmuş olduğun için olabilir mi?
Evet.
Bombayı kur ve patlat.
Ay ay ne yapacağız şimdi biz ya?
B bir. Gerisi yok. B bir.
O zaman B'ye gidiyorum.
Abi bu takımda iki kanet olmaz. Bir kaneti bana salın.
Bir iki tane düşürelim de öyle gidelim. Bir iki tane düşürelim.
Oğlum bu nasıl bir ayıdır? Ölmüyor lan pezevenk.
Dayı dur geldim dayı. Sen alt tünele bak ben B'ye bak.
Abi gözünü seveyim. Adam bomba yedi, mermi yedi. Ölmüyor lan bu.
Nerede adam?
B'de.
Dayı A'da iki var galiba. Aynen B iki var. B'yi üçlemişler son anda. Ben birini aldım. Senin adam ölmüyor abi. Bomba da yedi benden.
Benden de yedi bomba. Bomba yedi, mermi yedi. Hiçbir şekilde ölmüyor adam.
Belki senin bomba attığın diğeridir abi. Üç kişilerdi çünkü.
O zaman B'ye gidelim abi.
B'de üç vardı. Ben iki, birini aldım, iki kaldı.
Tamam ikisinin de canı az ama.
İkisi de havuzdaydı.
İyi akşamlar toprağım.
Asak bir var.
Abi Empozer'da pink yok. Pink geçti. Pink geçti Empozer.
Abi bu adamda pink var ya. Vuruyorum işlemiyor ya.
Asayt var, elci var.
İçine girdim ipnenin, daha ne yapayım?
Dayı mit dayı.
Pink var pink.
Oğlum desene lan mid kapı diye.
Dayı ben kapıyı görmedim ki, ses aldım ondan sonra.
Gladio kazandı.
Ya ben bugün empoziyi çözemiyorum şu anda ben ya.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam on dört kill aldı da bu niye böyle oldu?
Senin taktiği yapalım abi.
Yapalım hadi gidelim. Gelin gelin hadi. Double door'a bombası satın.
B sıfır. B sıfır.
Hemen dönün be. Hemen uzuna bombayı atın dönün.
Emre gelmez ki. Emre gelmiyor ki. Orada o muhabbet ediyor.
Dayı ben mitte adam vurdum adam. B bir geçti.
Tam B'ye gidiyor zaten. Gelin hadi.
Sesin içinde. Emre gelmez ki, Emre gelmez ki. Ayıp vallahi dayı ya. Adamı öldürmüşüm. Hücum! Allah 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 Allah. Tünele ben bakarım.
Kuru, kur açık kuruyorum.
Biriniz kırık bakın, tünel bende.
Sağ ol toprağım, sen nasılsın?
Bomba kuruldu.
Geber lan ayı olayı.
Tünel bende bende.
Sen de mi? E ben nereye bakayım lan? Herkes bir yerde.
Sen tünel ağzına tut dayı.
Aha ne kırıktı adam, kırıktı adam. Ne biçim bakıyorsunuz lan?
Dayı ben tünel bakıyorum. Kırığın ben söyle.
Biri middeydi en son. Çıkmayın, bırakın açsın ya.
Bitti.
Helal.
Valla Mer Mersin ölseydi bu oyun giderdi.
Zula kazandı.
Ben diyeyim.
Bombayı kur ve patlat.
O değil de size bir şey söyleyeyim mi? Dö- dört kişi iyi mücadele ediyor.
Söyle abi.
Sayan var mı?
Abi mitte B'deki.
Mid'de mi? Tamam, ben alt tünelden mid'e bir inmeyeyim bakayım.
Valla en son mitteydi. Geri kaçmadıysa B'ye. Kapı arkasında duruyordu.
Adam üst tünelde yedi benden. Bu Conan mıdır, Canan mıdır? Alt tünele iniyor Mersin'le, dikkat et. Mersin'le siklemiyorum oğlum. Adam alt tünele iniyor diyorum. Bu Conan mı, Conan mıdır nedir?
Belki üst tünelde hala abi o.
Mit. Mit. Mit ulan mit. Alt.
Abi arkamda var. Alt tünel bit. Hadi alırsınız böyle.
Bak bak artistliğe bak. Oh.
Abi arkam geldi ya.
Kısaya dikkat et Empozi, kısaya kısaya.
Emre dört kişiye şey çek şey e, A W P diyecektim bak ya. Taarruz çek taarruz.
Ben
Helal Empozi.
Empozi o da oradan gelecek büyük bir ihtimal ama uzuna da gidebiliyor.
Dayı ben onu tabancayla alırdım da. Bak şu an ben bu adamı tabancayla alırdım
Sessiz.
Bomba kuruldu.
da.
Bu kırmızı kafa uzuna da dönüyor.
Uzun lan uzun.
Bak gördün mü?
Mermi full. Sakın çıkma dur. Sakin.
Helal.
Helal. Çok güzel.
Zula kazandı.
Bu adam çok armut ya.
Çok güzel.
Ben bana niye asist vermedi?
Bu çünkü bu kırmızı kafa hep uzuna gidiyor.
Bombayı kur ve patlat.
Uzun deneyelim mi abi?
Şu Canan mıdır, Canan mıdır neyse ne.
Deneyelim.
B iki. üç. B üç oldu.
Hani biz zaten A'ya gidiyoruz. Gel.
Tamam abi B iki.
Senin yapacağın işe tüküreyim Mersinli.
Hücum, hücum, A'ya hücum.
Heh.
B'de üçü de.
Ben öldükten sonra mı adamı vuruyorsun?
Abi sistem çıktı. Sistem abi sistem çıktı.
Sisimi niye yemedi o adam?
Abi siniple A'ya ben giriyorum. Mersin taarruz değil mi?
Kısa dikkat et. Abi iki tane sinibin var zaten. İkiniz de sinipsiniz Empozi ile birlikte.
Mersin?
Bomba kuruldu.
Empozi ile birlikte sinipsiniz ikiniz de.
Empozi nerede öldü?
Mid'den öldü. Emre şu kısaya adam gibi baksana oğlum. Kısa. Bir tane daha kısa var. Geldi. Geldi. Yapacağın işe tüküreyim senin. Bak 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 bak.
Lager, lager.
<laughs>
Zula kazandı.
Helal lan.
Bu vuruşları alacağız Emre. Ama senin bıçak yediğini de alacağım.
Bombayı kur ve patlat.
Abi.
Abi adam lager'dı bak, hala da lager. Tabanca zaten tartarı.
Abi bunu direkt bence gameplay olarak at. dört vs beş program bitti.
Sen sen bekle, o bıçak yediğini de atacağım.
B bir.
Uzun da
B
Gidelim o zaman.
var.
bir, B bir, B iki. Lager'dı B.
B'ye dön.
Abi düşürelim, düşürelim bir iki tane. Bekle düşürelim bir iki tane abi. Beyze kalın be.
Tamam tamam kalın hadi.
Abi şu Canan mıdır, Johnny midir, neyse ne, her ne bok ya. Onu düşürsek alırız. Vallahi düşürsün dedim ben.
John Johnny Johnny düştü.
B düştü. Mid de düştü. Bir tane daha mid, mid kapı var. Mid kapı arkası. O da düştü herhalde. Aynen. B bir var.
Abi girelim beye.
B'deki de ölmüş olabilir. Ya mid kapı gelmiş arka.
Arkamız var arkamız. Dikkat edin abi arkanız var. Helal.
Abi o.
City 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 city. Dikkat et abi city.
Dayı bu oyunu kaybeder. Allah. Saadet getir dayı.
Abi adamda ping var, dikkat et.
Mersin klan verse nasıl yapacağız lan? Ha. Dayı mit mit. Dayı.
Helal abi, çok güzel abi, eline sağlık.
Zula kazandı.
Oh be.
Helal abi.
Dayı korktu var ya, ben orada bağırdım.
Haydi son el.
Bombayı kur ve patlat.
Evet anlat Mersin.
Lan, lan adamın ağzının içinden girip bağırsaklarından çıktım ya lan.
Klan savaşı nasıl?
Bir de siz atsanız hadi.
B bir adam ışınlandı B'ye. İki, oo bunlar ışınlanıyor abi. B üç. İkisi ışınlandı direkt. El patronla şu kırmızı bandajlı mı ne? Mersin geçen bir reportladık ya.
Canı çok az arkanız. Helal.
Anlat sen anlat, dinliyoruz. Klan savaşı nasıl olur?
B kapı var.
Üçü de B'deydi.
Tamam, onlar size gelsin, ben B'ye kuracağım.
Helal Enkozi.
Allah bir adam daha vurursa T K salın şuna. Ay- ayıp yani.
Aldınız ya böyle. dört vs beş güzel oyun oldu valla.
Ben size diyorum bu ikisi kısadan geldi.
Kısa kısa.
Kur Emre kur. Emre kur kur.
Ben kuruyorum ben ben. B açık kuruyorum. Adamlar kısada.
Helal.
Bomba kuruldu.
Helal.
Helal lan.
Zula kazandı.
<laughs> Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Maçı kazandın.
Vermedim ki killeri. Elinize sağlık abiler ablalar.
Ulan şuraya bak, ilk üç bizde ya. Dört kişiyle oyun alıyoruz.